Devlet gençlere e, sevgiyi, merhameti, şefkati öğretmeyi devletin e, kanunu olarak mecburi kılsın. Anayasaya konsun. Genç kızlar falan ben bakıyorum birbirlerine acayip nefret ediyorlar ya. Çok tehlikeli. Ben genç kızlarla falan tanışıyorum. Ya öldüresiye birbirlerinden nefret ediyorlar. Bu çok korkunç ya. Ya deliye dönmüş çocuklar. Çünkü mesela ablasından korkuyor ya. Arkadaşlarından korkuyor. Öbür arkadaşlarından korkuyor. Müthiş bir kin öğretmişler çocuklara. Devlet bunu yasaklasın. Yani nefret politikası her yerde yasaklansın. Nefretle ilgili film göstermek, eğitim vermek, tiyatro veya sinema, filmler, bunların teşviki, bunların hepsi yasaklansın anayasayla. Sadece sevgi, merhamet, şefkat teşvik edilsin. Bu bayağı tehlikeli bir gidişat ya. Hayır, gözümle görmesem inanmam. Nasıl bir nefrettir ya? Yazık, günah değil mi bu çocuklara ya? Hep, hepsi normal, normal nur gibi insan aslında. Hiçbir şeyleri yok. Kedi gibiler, acayip şeker hepsi. Ama hakikaten öldüresiye girerler birbirlerine bıraksam. O kadar nefret ediyorlar. Bizim kız arkadaşların sevgi, merhamet anlayışlarına bakıyorum. Ne kadar güzel ya. Ne kadar dostaneler, ne kadar sevecenler.
Sizin vesilenizle olan bir şey maşallah.
Arada dağlar var ya. Bunu devlet anayasayla halletsin. İman hakikatleri alınsın, Kur'an mucizeleri alınsın, Darwinist eğitim durdurulsun. Gelenekçi Ortodoks eğitimin kadınlara nefret politikası durdurulsun. Bu da anayasayla yasaklansın. Yani kadınlar aleyhine hiçbir hükme müsaade edilmesin. Kadınlar aleyhine hiçbir konuşmaya müsaade edilmesin.